Al.
Tamam.
Dur çıkmadı.
Gibi atma sütünü. Baba çok çekme. Bir tane varmış.
Var mıymış gel az daha.
Sütünü bitirme baba. Bir de ben çıktım mı bak?
Sıktır. Tut, çok sıktır. Öyle değil oğlum. Aşağı doğru çekeceksin şöyle.
Tamam.
Tut. Tut. Şöyle bak.
Neyse. Ay. Özür dilerim. Özür dilerim minik. Bebe şuradan aşağıda yatıyor baş.
Hadi bakayım. Şuradan tut. Şöyle bak. Aşağı doğru yap.
Tamam.
Tut. Tut. Şuradan tut. Üstten tut şuradan. Ha tut.
Üstten tutuyorum.
Sıktır. Şöyle sıktır. Bak gördün mü? Yap bir daha. Öyle değil. Şöyle aşağı doğru çekeceğim. Öyle de şöyle yuvarlak yapacağım bak öyle.
Tamam.
Olmaz öyle dur. Şöyle tut elini. Elini tut.
Tamam.
Tut. Şöyle tut. Aman acıttın.
Baba çok sinirlendi. Ya boka, boka doğru gitti. Çok büyük boka doğru gitti babacığım.
Hmm. Gel. Gel yalasın. Gel.
Baba tavuklar neden içeri girdi?
Aman getir yalasın.
Gel bak. Yalay beni. Yalasana.
Yaklaştır değdir.
Yok istedim. Ya.
Değdir.
Yala yala yala. Hı, yala. Yalasana. Yala. Yala bir şey. Bir yalasana. Yaladı. Yaladı baba elimi.
Evet evet. Bir daha yalasın.
Bir daha yalasana.
Dili dikenli umman. Değil mi? Bir daha yalattır bakayım dili dikenli mi? İyi değdir ağzına, o yalar.
Kendim. Yalasana. Yala.
Değdir, değdir, değdir. Ağzına değsin elin.
Tamam.
Şöyle.
Ama hep kaçıyor duruyor. Kaçma, kaçma. Yala. Yala mı? Deme yala. Ya baba. Çok kızacak bize.
O zaman şey verelim umman.
Aa. Ne?
Sana ot verelim. Elinden yedir buna. Ha, şunu yedir.
Al. Atma. Atma.
Ye.
Önde. Yiyor. Bak dili de çıkartacak şimdi. Seni de ya.
Yemedim buna iyi bir. Bunu sevmedi. Gel. İyi ot bulalım. Basma aman, dikkat et.
Tamam.
Bastığın yerlere.
Kapıda kaçalım. Baba yavruyorsun bakayım mı bir sonra?
Yavrusu yok oğlum yok.
Şu bakayım, bakayım şöyle abi.
Gitmiş gitmiş. Bura boş. Yavruluk. Gitmiş. Açayım mı?
Aç bakalım.
Nereye kalmışlar burada?
Yok oğlum yavrusunu gitmiş bunu.
Nereye kalmışlar?
Büyümüş belki de. Büyüyünce bırakmışlar. Aman dur elimizi yıkayalım. Şurada çeşme var. Kapatıyorum. Bay bay diyorum ben.
Bye bye.
Bu buna.
Baba, başka ne yapacağız şimdi biz?
Efendim. Dur kapatayım.